Imaging üç yüz altmış ile operasyonel verimliliğin faydaları sunumu için Nihat Bey'i davet ediyorum.
Bu çalışmıyor mu? Tamam. Yok, şöyle atayım şunu. Geldim. Herkese merhaba. İsmim Nihat Aytek. Ee, G E Healthcare'ın E A G M bölgesinden sorumlu Customer Success Manager olarak çalışıyorum. Bu arada sesim geliyor mu? Bana biraz şey geliyor çünkü, tamam. Fazla mı geliyor? Pardon. Ee, E A G M bölgesi Rusya'dan Güney e, Afrika'ya uzayan, e, Kamerun sınırından da Pakistan'a kadar uzayan bir bölge. Biz e, Türkiye'nin de bu bağlı olduğu E A G M bölgesinin dijital ürünlerinden sorumluyuz. Ee, Imaging üç yüz altmış ürün gamımıza verdiğimiz aslında marka ismi. Altında birçok farklı ürün ve birçok farklı fayda sunmayı amaçlıyoruz. Bugün de sizlerle bu ürünler vasıtasıyla elde ettiğimiz verimlilik ve faydalar hakkında biraz bilgi paylaşıyor olacağım. Şimdi radyoloji departmanları iş akışı ve kaynak yönetiminde e, yapılan araştırmalarda üç ana başlığın öne çıktığı gözlemleniyor. Bunların ilki iş akışı. Yapılan çalışmalarda radyoloji departmanlarının yüzde yetmişinin burada operasyonel mükemmelliği sağlamakta zorluk çektiğini tespit ettik. Bu doğrultuda kurum genelinde iş yükünü ve personel sayısını büyümeye yönelik çalışmalar yürütmek Imaging üç yüz altmışın ele aldığı ana kalemlerden bir tanesi. Bir diğer konu ise kalite yönetimi. Yapılan yine bir araştırmada bir radyoloji departmanında günlük yapılan çekimin, çekimlerin daha doğrusu yüzde üç ile beş arasında tekrarlandığı tespit ediliyor. Bu da hastalara standartize edilmiş bir sağlık bakım hizmetinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bizler için. Az önce Sercan'ın da bahsettiği üzere özellikle tekniker arkadaşlarımızın gündelik olarak bu uğraş içerisinde bu tekrarlama aşamalarında yaşadığı zorlukları siz benden çok daha iyi biliyorsunuzdur. Bir diğer konu ise çalışan yönetimi, yani yatırım, bizim kültürel değişimimiz, e, dijital dönüşümümüz ve bununla ilgili yapılan bir çalışmada radyoloji departmanları yüzde seksen oranında istihdam edilen personellerin az sayıda olduğuna dikkat çekiyor. Eminim Türkiye'de de şu anda en büyük konularımızdan bir tanesi de budur. Şimdi bunlara baktığımız zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki zorlukları hızlı ve verimli kaynak yönetimiyle aşmayı hedefliyoruz. Burada Imaging üç yüz altmış devreye giriyor.
Imaging üç yüz altmış, elinizdeki bütün o kaynakları dijital platformlar vasıtasıyla iş akışı optimizasyonu, kaliteli hizmet sunumu ve çalışanların yetkilendirilmesinin arttırılmasına yönelik üç ana başlık altında topluyor. Yani yaşanan zorlukları hızlı aşmayı hedefliyoruz. Kurum genelinde kalitemizi arttırmayı hedefliyoruz. Bir de çalışanlarımızın bu süreçte yetkilendirilip daha proaktif olmalarını hedefliyoruz. Burada da ürün gamımızı devreye sokuyoruz. Az önce Ser-, Sercan arkadaşım bahsetti. Bizim burada beş ana ürünümüz var. Her biri radyoloji departmanları içerisinde farklı özelliklere sahip. Imaging Insights, operasyonel verimlilik anlamında protokollerimizin nasıl standartize edildiğini gözlemleyebildiğimiz, iş yükünü gördüğümüz bir ürünümüz. Imaging Protocol Manager ise protokol bazlı merkezi bir sistem üzerinden buluta gönderdiğimiz protokolleri daha verimli yönetmemizi sağlayan ve buradan istediklerimizi tutup istediklerimizi çıkartabildiğimizi sağlayan bir ürünümüz. Digital Expert Access ise az önce Sercan da bahsettiği bir tablet kitimiz. Hastaneye konumlandırılıyor. Ye-, tecrübeli tekniker arkadaşlarımızın nispeten daha az tecrübeli olanları hem bilgi aktarımını sağlayan, aynı zamanda da G E tarafında bulunan aplikasyon uzmanlarımızla yakından çalışmalarını sağlayan bir dijital platformumuz. DoseWatch'a geçeceğim. DoseWatch ise herhalde burada en çok bilinen ürünlerimizden bir tanesidir. Doz yönetimini merkezi olarak raporladığımız, takip ettiğimiz, protokol bazlı D R L konfigürasyonlarını yaptığımız bir diğer dijital platformumuz. ROM ise bir radyoloji departmanının A'dan Z'ye Command Center gibi düşünün bunu. Hastanın girdiği noktadan itibaren çıkış noktasına kadar raporlamasına uzanan bir süreci yönettiğiniz ve gözlemlediğiniz bir tool. Ürünlerimiz bunlar. Peki bunlarla beraber biz neyi hedefliyoruz? Üç ana başlık dedik. İş akışı optimizasyonu dedik. İş akışı optimizasyonunun altında öncelikle planlamamıza bakıyoruz. Bu planlamada gerçek iş akışlarını gözlemleyip, bununla ilgili hasta sevk modellerini, neyi daha iyi yapabileceğimizi gözlemleyip buna göre bir stratejik, e, çıktı elde ediyoruz. Aynı şekilde iş akışı optimizasyonunun altında iş hacmimize bakıyoruz. Yani hasta çekim süreçlerinin optimizasyonuna bakıyoruz. Kapasite yönetimini yapıyoruz. Yani bir cihaz aldık, konumlandırdık. Ya bunun yatırım maliyeti ne kadar sürecek, ne kadar çekim yapmamız gerekiyor, bu çekimleri nasıl optimize ederiz gibi birçok iş akışı optimizasyonu devreye aldığımız konular oluyor. Kalite başlığı altında hatırlarsanız burada artık protokol yönetimine bakıyoruz. Protokollerin standartize edilmesini sağlıyoruz, uygulanmasını, izlenmesini, gereksiz olanları artık çıkartmayı hedefliyoruz. Ve tabii bunu kurum nezdinde bütün departmanlar arasında yapıyoruz. Uzaktan çekim desteği, Digital Expert'le beraber tecrübeli uzmanlardan faydalanma imkanı sunuyoruz. Ve doz yönetimi. Burada doz yönetiminde hasta, cihaz ve ekipman düzeyinde doz seviyelerinin izlenmesini sağlıyoruz.
Çalışanların yetkilendirilmesi kısmına geldiğimiz zaman ise burada da üç ana, ana başlığımızın altında üç kalemimiz var. Eğitim, üretkenlik ve esneklik. Eğitimi uzaktan planlı eğitim veya isteğe bağlı destek ile, üretkenliği çalışanların üretkenliği için öngörülerinin alınması ve uyum kapasitelerinin arttırılmasına yönelik çalışmalarla devam ettiriyoruz. Esneklikte ise uzaktan çalışmada dahil olmak üzere yeni iş düzenlemelerin işlenmesine yönelik çalışmalarımızı yapıyoruz. Yani merkezinde hastamızın olduğu bir yapıda bu üç ana başlık altında mükemmellik programlarını sizlerle beraber yapıyoruz. Şimdi sizinle paylaşacağım bu ürünlerin, burada Imaging Insight'ı görüyorsunuz. Imaging Insight'ın bir arayüzü. Burada protokol standartizasyonu üzerinden konuşuyoruz. Şimdi protokol standartizasyonu ne yapıyoruz? Çekim verilerinin süre bazlı karşılaştırmasını yapıyoruz. Protokollerin saha, ekipman ve teknisyen bazlı karşılaştırmalarını yönetiyoruz. Hangi çekimlerin standartize edilmiş olduğuna bakıyoruz. Hangilerinin gerektiği, yani hangilerinin muhafaza edilmesini, hangilerinin çıkartılması gerektiğine dair birçok çalışma yapıyoruz. Bunu istiyorsak saha bazlı yapabiliriz, istiyorsak ekipman bazlı, istiyorsak spesifik teknisyen bazlı da yapabiliyoruz. Standartizasyon yaptıktan sonra artık yönetim tarafına bakıyoruz. Şimdi burada cihazlarda kullanılan protokollerin detaylarının incelenmesine, sekans aralıklarına kadar bakılıp mükemmellik programlarında global anlamda kullanılan benzer bir cihazın farklı bir sahada kaç dakikada çekim yaptığını gözlemleyip bunun bizim sahamıza nasıl konumlandırabileceğini, nasıl aynı örneği burada da yapabileceğimize dair bir takım çıktılar peşinde koşuyoruz. Ve protokollerin ne sıklıkla kullanıldığına bakıp, az kullanılan protokollerin detaylarına erişim sağlayıp, gerekli olmayanların silinmesini ve en sonunda protokollerin detaylarının incelenip, incelenip optimizasyonuna varan bir süreç yönetimi yapıyoruz sizlerle. Bu da aynı şekilde Imaging Insight'tan alınan bir ekran görüntüsü. Şimdi Imaging Insight'tan bunları yaparken bir yandan da kurum, kurum genelinde protokol yönetiminde iki tane farklı ürünümüz var demiştik. Bir tanesi Digital Expert, bir tanesi I P M. I P M ile merkezi bir bulut düşünün. Library diyoruz, yani bir kütüphaneniz var. Diyelim ki on on beş tane hastanenizin olan bir grupta çalışıyorsunuz. O protokollerin aynı cihazlarda kullanılmasını istiyorsunuz. Buluta atıp bunu, o buluttan çekip aynı protokolü X hastanede kullanıp öbür hastanede kullanabiliyorsunuz. Özetle I P M'in size vaat ettiği bu. Digital Expert ise az önce yine Sercan'ın da bahsettiği üzere e, klinik anlamda uzman bir kadronuz var. X bir hastanede çalışıyor. Yeni başlamış bir kadronuz var. Onlar da başka bir hastanede çalışıyor. Bu ekiplerin birbiriyle bilgi paylaşımını sağlıyorsunuz. Veyahut bir çekim yapacaksınız. Bu çekimde G E'den bir aplikasyon uzmanına ihtiyaç duyuyorsunuz. O aplikasyon uzmanına erişim imkanınız oluyor.
Bir diğer Imaging üç yüz altmış üründe az önce bahsettiğim Radiology Operations Module, R O M. Burada amacımız klinik mükemmellikten de yana birazcık operasyonel yükümüzü hafifletmek. Şimdi az önce yapay zeka sözünü duydum. Şimdi yapay zeka burada devreye giriyor. R O M sizin geçmişteki verinizi alıyor, inceliyor ve size geleceğe yönelik bir tavsiyede bulunuyor. Örnek veriyorum, pazartesi günleri sabah saat sekizde yapılan belli başlıklı bir çekim için gecikmeler meydana geliyor. Bu gecikmeleri öngörerek size diyor ki şu saatlerde gecikme ihtimali yüksek oluyor. Buraya double book yapın. İkinci bir hasta koyun. Ya da acilden bir hastayı buraya geçirin gibi size tavsiyelerde bulunan bir ürünümüz var. Yani kaçırılmış e, randevu paneli üzerinden size kaçan randevuların modalite, çekim, saat aralığı, randevu saati ve saha bazlı analizini çıkartırken gelmeyen hasta oranlarında hastane bazlı karşılaştırma imkanı sunuyor. Peki bunların çıktıları ne oluyor? Şimdi Imaging üç yüz altmışın ürünlerini aldık, konumlandırdık. Nasıl bir çıktı elde ediyoruz? Şimdi iş e, akışı optimizasyonu konusunda işte yaşanan zorlukların hızlı tespit edilmesi ve verimlilik üzerinde yoğunlaşılması dedik. Burada üç tane kalemimiz var dedik. Planlama, iş hacmi ve kapasite yönetimi. Burada yapılan çalışmalarda e, kurumlar içerisinde, burada birçok örneğimiz var. Farklı farklı kurumlarda çalışmalarımızın. Ama burada sizinle bir tanesini paylaşıyor olacağım. yüzde otuz birlik bir randevu iptali ve yüzde beş nokta altılık gelmeme oranı tespit edilerek ek bir personel istihdam edilmeden ilave yüz bin dolarlık gelir elde ettirdik bir kurumumuza. Veyahut kaliteli hizmet sunumu diyoruz. Kurum genelinde kaliteli hizmet ve görüntü yönetimi diyoruz. Burada hangi başlıklara odaklanıyorduk? Protokol yönetimine, uzaktan çekim desteğine ve doz yönetimine. Burada da B T protokollerinde yüzde kırk dörtlük, tüm protokollerde ise yüzde otuz ile otuz beş arasında bir sapmanın azaltımına gittik. Son olarak da çalışanların yetkilendirilmesinin arttırılması konusunda üç ana başlığımız vardı. Eğitim, üretkenlik ve esneklik. Burada da tecrübeli ekiplerin daha tecrübesiz ekiplere eğitim vermesini sağladık. Şimdi bunlar çıktılarımız. Bu çıktıları yaparken de G E Healthcare olarak Customer Success Management, danışmanlık adı altında sizlere hizmet veriyoruz. Yani bu ürünleri konumlandırıp da sonrasında çekilmiyoruz. Bu dijital dönüşümde G E sizinle ortak oluyor. Ürünler konumlandırılıyor. Sizin ihtiyacınız olan, başarı olarak gördüğünüz o K P I'ları beraber kararlaştırıyoruz. Protokol ise protokol, finansalsa finansal, klinikse klinik. Doz yönetmek istiyorsanız DoseWatch'ta hangi kalemlere bakmak, bakmamız gerektiğine bakıyoruz. Protokollerde bir optimizasyona gideceksek Imaging Insights artı I P M'le nasıl çalışabileceğimize bakıyoruz.
Veyahut finansal bir çıktı elde edeceksek kurum nezdinde, o zaman R O M'u, Imaging Insight hepsini bir arada konumlandırıp biz buradan nasıl bir fayda elde edebiliriz diyoruz. Bunu da yaparken düzenli görüşmeler sağlıyoruz sizlerle. Yönetim stratejilerini belirliyoruz, değişim noktalarını belirliyoruz, eylem planını sizinle beraber kararlaştırıp aksiyonu alıyoruz ve bu başarı takibini yaptığımız aylık, üç aylık görüşmelerle takip ediyoruz. Analitik uzmanlık sunuyoruz, analizlerin yapılmasını sağlıyoruz, iyileştirme fırsatlarını belirleyip bunlarla ilgili çıktıları elde ediyoruz. Bir de elimizde bulunan bütün bu dünya çapındaki I B'nin çıktılarını sizlerle paylaşma imkanı, e, sağlıyoruz aslında. Yani bugün az önce de bahsettiğim bir M R, bir buçuk Tesla'lık bir M R sizin sahanızda nasıl kullanılıyor, benzer bir sahada nasıl kullanılıyor? Bunları sizin önünüze data olarak sunuyoruz. Anonim olarak tabii ki. Yani bu da size ne sağlıyor? Ya ben bir şeyi doğru yaptığıma inanıyorum ama hadi bunu teyit edelim. Nasıl teyit ederiz? Bu şekilde. Ee, klinik aplikasyon uzmanlarımızla beraber sizlere bu danışmanlığı yönetirken bu süreçte iş verimliliği ve iş verimliliğinden doğabilecek çıktıları maksimize etmek için bizler ekip olarak beraber sizlerle çalışıyor olacağız. İlgi ve alakanız için teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olun. İyi günler. Soru cevap var mı? Yok.
Değerli sunumunuz için teşekkürler Nihat Bey. on dördüncü oturumumuz burada bitmiştir. Öğle yemeğinden sonra güzel bir oturumla karşınızda olacağız. Teşekkür ederiz.